Yok bak. Tüm derdimi ben ya.
At hadi.
Hadi anneciğim. Hadi anneciğim.
Nereye gitti bu?
Hadi anneciğim. Gözünü yerim ben.
Huu, aferin. At topu at at Kanefe.
Bak şimdi bunlara işte abi jackpot'u doldursa hele bir orada granda düşürdüysen bugün zengin.
At topu bana hadi.
Hemen o ya.
Evet, Eymen de oynasın o zaman.
Lütfen bana.
Oo, çok yükseğe attın.
Ben atayım ya. Ben sayıyorum.
Tamam hadi say sen.
1,
Kim sayıyor? Ahmet sayıyor. Hadi saklanın.
2, 5, 6, 7,
Saklandılar. Eymen yakalandın. Eymen sobe yap sobe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Hadi şimdi Kanefe. Eymen sayıyor, saklanın. 1, 2.
1, 3,
Hadi bul Eymen. Aha, yakaladık seni Ahmet.
1, 2,
Eymen hadi gel bulalım. Neredeler gel. Kanefe neredeymiş? Eymen buradaymış. Evet kapat. Aferin sana oğlum. Hadi gel. Hadi gel bulalım. Kanefe neredesin? Kanefe. Kanefe'nin kafasını mı gördüm ben sanki? Kanefe! Eymen koş koş. Ahmet. Aha, Ahmet de buradaymış. Koş koş koş.
Sobe, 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 sobe.
Ahmet. Ne oldu? Ahmet bize küsmüş. Ahmet bize niye küstün? Ahmet. Niye küstün teyzem? Ahmet'im ne oldu? Ne oldu?
Sobe yap.
Ama sen hızlı hızlı kaçsaydın ya, biz odaya gittiğimizde duvara sobe yapsaydın ya.
Yapamıyorum. Ya ben yapıyorum da.
Niye? Biz Kaan'ı bulurken sen hemen sobe yapsaydın ya. Küsülür mü?
Bak bak.
Oyunda küsülmez ama.
Dede bak.
Hadi.
Dede.
Şimdi o zaman koşma oyunu oynayın.
Yapayım mı?
Ne diyeceksin?
Saklama diyeceğim. Saklama
Tamam saklambaç ama Ahmet küsüyor saklambaçta. Ne oynayalım Ahmet?
Bir siyah kız onu, bir de iki dost, kara dost, kız kez.
Balıkçı da var. Balık da oynayabiliriz. Bu pis.
Tamam. O zaman onu oynayalım hadi.
Gel.
Eymen.
Bunu hadi yakayım.
Tamam hadi yakalayacağız. Eymen. Kanefe'yi yakala gel.
Kuyu sonu, kuyu.
Ne oynayalım?
Kız onu.
Anlamadım.
Kız onu. Kız onu.
Ha dövüş. Dövüş oyunu olur mu ya? Canın acır ya.
O benim acımaz.
Acır canın.
Yok.
Hayır hayır, dövüş oyunu oynanmaz.
Ben anlamıyorum.
Nasıl oynanacak?
Yap bir. Ben anlamıyorum. Adı ne?
Eymen bunlar ne yapıyor?
Ya benim motoru çektin oyun.
Yavaş koşun yavaş.
Ben kazandım.
Evet Ahmet kazandı. Kanefe kazandı.
Ben kazandım.
Ya Ahmet kazandı. Eymen, bebek Eymen. Koş Eymen koş koş koş.
Kazandım.
Evet Ahmet sen kazandın. 1, 2, 3. Ama birbirinizi itmeden.
Ben kazandım. Yapayım mı? Böyle yapayım. Yapayım mı? Ben yapayım
1, 2, 3.
mı? O da arkada da bir. Öyle.
Ama öyle yaparsan kimse yenemez, sen kazanırsın.
Ben kazandım.
Hadi kutu kutu pense oynayın.
Hemen. Hemen şey. Kutu kutu
Hadi kutu kutu pense. Hadi aha Eymen de geldi. Tutun Eymen'in elini.
kutu kutu ben
<laughs>
olmaz.
Aa, hadi Kanefe. Ama sen de mi küstün Kanefe? Kanefe oynasana. Kanefe küslük olur mu hiç öyle? Bak çuf çuf oynuyorlar. Çuf çuf çuf. Hadi çuf çuf oynayın tren.
Çuf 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 çuf.
Evet.
Kaan Efe bize küsmüş. Şimdi de Kaan bize küsmüş. Eymen. Kaan bize niye küsmüş acaba? Kaan Efe ne oldu? Kaan Efe. Ne oldu Kaan Efe? Şimdi sen mi küstün? Ama siz hep küstünüz bana.
Ben gitmedim gene.
Evet, sen küsmedin bana değil mi?
Sen tren
Ahmet sen niye küstün?
Tren oynamıyorum.
Niye küstüğünü söyle bakalım. Niye küstün?
Tren oynamıyorum. Tren.
Ne?
Tren.
Tren?
Tren oyunu, tren oyunu.
Ha, tren oyunu mu?
Evet.
Hadi şarkı söyleyin.
Anne.